Hemen sebzeli tavuk için gerekli malzemeleri sayarken Serpil de buraya getirsin inşallah. 8-10 adet tavuk fileto, 2 adet havuç, 2 adet kapya biber, 5 adet sivri biber, 250 gram kaşar peynirimiz var.
Hayt.
Sosunda ne kullanacağız? 1 yemek kaşığı biber salçası, yarım çay bardağı sıvı yağ, pul biber, karabiber, 1 diş sarımsak ve bu sebzelerin buluşma anında sebzeleri tutacak kürdana ihtiyacımız olacak. Üzerine güzel bir sos yapacağız. Kızartmayacağız ama dilerseniz ki kızartabilirsiniz. Ne yapıyorsunuz? İşte bir paneleme yaparsınız. Mısır ununa veya ekstradan galeta ununa da bulayıp kızartabilirsiniz. O da çok güzel olur.
O da çok güzel olur, evet, gayet olur.
Yani onlar çocuklar için, biz diyet yapanlar için bu sebze muhabbeti kızartmaya gelmez.
Biz diyet yapanlar <laughs> derken tatlıları yaptık.
Ay ben şurayı
Tatlı yaptık, yiyeceğiz ama diyet yapıyoruz.
Ben de.
bir alabilir miyim?
Şöyle hemen.
En güzel diyet pazartesi başlayıp salı bitendir.
Öyle oluyor zaten, yapacak bir şey yok.
Benim o.
Sen zayıfsın zaten. Sen şimdi dur, biraz daha böyle yaş ilerlesin soracağım ben sana.
Ya.
Şimdi iyi güzel günlerin.
Ben 25 kilo verdim ama. Öyle öyle dediğine bakma yani.
25 kilo sen de mi?
Ben çok kiloluydum.
Aa, ben de 25 kilo verdim.
Ben çok kiloluydum. Hastanede tedavi görüyordum bir dönem.
Hı hı.
Kortizon tedavisi.
Çok geçmiş olsun.
Sonra işte Kerem Alışık'la biz, Kerem abi beni sadece Alışık'la oyunculukla burslu okuttu.
Süper.
Denk gelince dedi ki senin yüzün çok böyle ekran hani ön.
Hı hı.
Acil kilo ver. Ben artık öyle bir adrenaliyle Kerem abi de bunu söyleyince yani bir değer.
Evet. Kaç senede verdin?
2 ayda verdim 25 kilo.
Kaç sene oldu vereli?
2-3 yıl oluyor. 3 yıl olacak.
Korudun, almadın.
Tabii tabii korudum.
Ben de öyle.
Biraz zaten o fazla gidince sonra çok da bir anda gelmiyor yani. Çünkü çok fazla ya bedenimizde.
Evet evet. Serpil sebzeleri sana zahmet.
Ama her zaman yüzüm küçüktü.
Hı hı.
Sizin de galiba öyle.
Benim de öyle ya. Yüzüm hani genelde minyondu. Ekranda bakmayın böyle biraz şiş duruyor ama normalde görünce insanlar şaşırıyor.
Burama bir şey mi olmuş? Ona bakıyorum. Ekranda görüyorum ya.
Yok kıl.
Şey, ruj gibi bir şey mi olmuş?
Yok damarınız var herhalde.
Tamam. Ya damar değil. O ruju.
Ekranda nasıl gördün onu ayol?
Yakalarım. O ruj evet.
Aa.
Değil ruju ya.
Ruj ruj bak halledeceğim şimdi.
Evet.
Ekran.
Evet.
Şimdi hemen şey yapalım.
Ben sana şu şeyini vereyim, sosunu vereyim.
Hı. Sosunu en son mu yapacağız? Sürecek miyiz içine?
Onları batırıp öyle saralım Nermin şeye.
Tamam. Bir kaşık bir çatal da rica edeyim senden. Bir de şey isteyeceğim. Rende aşkım.
Ben de
Pul biberini, baharatlarını da alalım. Efsane.
alacağım.
Oo bak benim işte anladığım branş. Bunları yapabiliyorum.
Değil mi?
Müthiş yapıyorum bunları.
Evet. Yağımızı aldık burada. Salçamız var. Özellikle biber ve domates salçasını karıştırdık ki lezzet çifte olsun. Şöyle birazcık çırpma işlemi yapıyorum. Bir miktarda belki su alabilirim, çok hafif.
Şöyle biraz daha salçam açılsın.
Süt de verebiliriz ama biliyor musun? İster misin?
Üzerine karabiber olabilir. Çok az süt veya su. Pul biber şöyle biraz acılı olacak efendim.
Tamam.
Şimdi kızartmayacağımız için lezzeti arttırmak gerekiyor. Lezzeti de böyle püf noktalarıyla arttıralım ki çocuklar yesin. İçindeki o baharatlar, sarımsaklar efsane. Şöyle
Bir de tavuğa çok yakışıyor değil mi Nermin sarımsak?
Evet.
sarımsaksız yemek olmaz.
Baharat tavuğa hep yakışıyor bence.
Aynen öyle. Şöyle güzelce bakın ne yaptım. Sosumu hazırladım ve üzerine tuzumu ilave ediyorum. Şöyle çok az biraz kıvam bulalım.
Ne vereyim sana? Süt veriyordum değil mi?
Şöyle bakın. Direkt bu şekilde de yapabilirsiniz. Hani çok şey olmayacaktır ama biraz böyle kıvamı buldurursak daha yumuşak ve daha güzel olacaktır sürülmesi.
Nermin görmemiştim. Magnet mi getirdin?
Evet, Alanya'dan. Ya bir de Alanya'yı çok sevdim.
Vallahi şimdi gördüm.
Ya.
Alanya gerçekten insanları çok güzel.
Alanya çok güzel. Bu arada biliyor musunuz bilmiyorum ama Alanya'da benim şarkım patladı. Şu an Alanya'nın neredeyse tamam bilir beni.
Ya biliyor musun, gittim, daha paylaşım yaptım.
Şaka gibi.
Herkes evine çağırıyor. Abla bize de gel, abla bize de gel. Otelimiz çok güzel, çok memnun kaldım. Arabam olmadığı için dışarıda çıkamadım ama dışarı çıksaydım o kadar çok davet aldım ki anlatamam.
Alanya'nın halkı çok böyle tutunca tam tutuyor. Ben çok şaşırdım bu şarkıda.
Kesinlikle.
Hiç beklemiyordum böyle bir şey. Çünkü Kırşehirliyim ben yani Bozkır'ın kızı diye bu şekilde hani oldu benim olayım.
Hı hı. Evet.
Daha çok oradan hani tabii çok destekleyenler oldu ama Alanya'da şarkının patlaması ve oranın halkının sürekli benimle böyle Begüm Begüm hatta arabaların arkasında falan filan <laughs> yazdırmışlar böyle. İnanılmaz şekerler Alanya halkı. Bir de küçük bir yer Yörükler.
Maşallah ya. Çok
Evet.
Evet.
güzel. Ben çok sevdim Alanya'yı. Buradan tekrardan ağırlayan, mesaj atan, davet eden herkese tek tek öpüyorum. Çok selamlarımı iletiyorum. Çok memnun kaldım. Her şey için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi otel çalışanlarının ilgisine kadar Allah razı olsun. Hepsi ayrı ilgilendi. Şimdi efendim sütümüzü de koyduk. Yaklaşık yarım çay bardağı kadar süt koyduk ve gayet başarılı bir kıvam elde ettik.
Ha, evet.
Evet.
Bu kıvamı şu şekilde bakın. Çok değil. Şöyle fazlasını hatta alabilirsiniz. Şu şekilde. Aslında bir marine işlemi düşünün.
Aynen.
Onu yapıyoruz. Şöyle fazlasını alıyorum. Sonrasında Serpil bana yetiştiriyor.
Dur, öbürlerini yetiştiremedim sana.
Şöyle kırmızı biberimi, yeşil biberimi, kaşarımı, havucumu bu şekilde koyacağım.
Dur yeşil biberin kaşarı da vereceğiz.
Fırında, düşük ayarda.
Küp küp değil mi içine konmuş?
Ha, biraz ondan biraz ondan keselim.
Evet, sana yetişeceğim.
Evet, şöyle. Elim çabuk vallahi haklısın. Ne, ikincisini de alayım ben. Şöyle bakın. Şöyle.
Bence sen onları marine et, içinde kalsın, ben yetişeyim sana.
Şöyle aynen olur.
Şöyle koydum. Bunların hepsini böyle içine koyalım. Serpil onları doğrayana dek.
Tatilin hangi şarkıyla geçti bu yaz?
Bu yaz ben 3 tane çocuk şarkısıyla <laughs> bir de yeğenim vardı.
Böyle hep diline takılan bir şey.
Hep falan mutsuzluk. <laughs> Çocuklarla zor.
Zor oluyor yani, değil mi? Çok çok.
Ama benimkiler büyük gerçi ama yine de benim annem de gelmişti bu sefer.
Bende çok anaçlık var ama.
Annem sürekli şey, o nerede, bu nerede, Kerem nereye gitti? Anne diyorum, otel diyorum, kurban olayım dışarı çıkamaz diyorum, site gibi yer diyorum. Yok, gözümüzde olsun, git bak, tek başına gönderme çocukları. O yüzden.
Gerçekten hayatta en büyük herhalde arzularımdan biri bir gün. Tabii şu an değil belki ama Allah tabii onu bilir. Yani Rabbim bilir.
Hı hı.
Bir gün anne olmak en büyük hayallerimden biri.
Allah nasip etsin, çok keyifli.
Ama öncelikle aldatmayan bir baba bulabilirsem yani inşallah.
İnşallah.
Var var bulursun.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Evet, şimdi ne yaptık efendim? Tavuklarımızı güzelce sosumuza buladık.
Benim efkarım bitmiyor. <laughs> Şimdiden geliyor.
Evet, evet, sen bayağı feci dolmuşsun.
Dertliyiz o konuda.
Şöyle gördüğünüz gibi kaşarımızı koyduk. Bunlar efsane bir lezzet olacak efendim. Gördüğünüz üzere biberli, havuçlu, şıkır şıkır bir tarif.
Havuç şey kalmıyor mu? Piştiğinde sert.
Yo yo, çok ince doğradığı için Serpil gözükmeyecek bile.
Biz onu saklayacağız ama üstünde kapatacağız.
Hı hı.
Sakin sakin pişecek.
Şimdi şu şekilde böyle bakın bir sarma işlemi yapıyoruz. Bir kap isteyeceğim Serpil'cim.
Geliyorum tatlım şimdi dur. Şu birkaç avucumu sana.
Şöyle buradan ve aynen buradan bunları bir düğümlüyoruz.
İki tane.
Oh, çok güzel oldu.
Bunun adı ne?
Bizim şu
Tam olarak.
Tavuk sarma.
Tavuk sarma.
fırın kabı var ya cam olanlar.
Hı hı.
Onlara sığar değil mi Nermin? Onu getireceğim.
Sar, aynen.
O şey mi? Kaşar peyniri mi?
O da kaşar peynir.
Evet.
Aa, çok tatlı olur.
Aynen, lezzeti efsane oluyor. Buradan bir dikiyoruz aslında bunu.
Bunları olabildiğince küçülttüm Nermin. İncelttim havuçları.
O pişer hemen zaten ya. Buharda pişeceği için sıkıntı yaşamayacağız. Evet, iki tane tavuk sarmam şu an hazır. Hemen üçüncüye geçiyorum. Üçüncüye geçtiğimizde senden de bir şarkı alalım bunları sararken.
Evet, ben neyi söyleyeyim?
Ne söyleyelim?
Neyse, sevdiğim bir şarkı olsun.
Rejiden bakalım ne gelecek? Sürpriz.
Ha, o tamam, okey. Eldivenlerimi o zaman. Burada mı sürdüreyim?
Olur, burada da söyleyebilirsin. Ay, ay. Evet efendim, yaralarımızı sardığımıza göre şimdi ne yapıyoruz?
Teşekkür ederim.
Çörek fırında pişmiş. Hemen Serpil'den çöreğimi istiyorum.
Çörek değil, böreğimiz.
Bakın ne yaptık. Hemen göstereyim efendim. Rulolara sardık. Şimdi fırına göndereceğiz. Şimdi çok kısa bir reklam arasına gidiyoruz. Akabinde karşınızdayız. Efendim, Nermin'in Enfes Mutfağı tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi neler mi yaptık? Böyle alalım mı şu güzellikleri bu tarafa Serpil'cim?
Bunu ben çıkardım.
Nefis nefis kokuyor.
Reklam arasında.
Bir de yedik ki, bir de yedik ki Nermin şimdi koşacak gidecek program sonrası.
İnanılmaz.
Şu güzelliğe bakar mısınız? Nasıl olmuş biliyor musunuz? Pamuk gibi. Şöyle bak, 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 güzelliğe bak. Efsane. Ben böyle bir şey görmedim efendim.
Çok güzel ya.
Elimdeki güzelliğe bakın. Allah.
Çok güzel ama ya.
Yutkunuyorum çünkü gerçekten çok güzel oluyor.
Yemeden koyabilmek de başarı yani.
Kesinlikle tavsiye ederim. Burada ne var? Burada efendim pudra şekeri var.
Pudra şekerimiz.
Pudra şekeri bu çok bence. Birazını alalım Serpil'cim şöyle.
Dur bir saniye.
<laughs> Ben bunu birazcık <laughs> gözümde büyüttüm gene. Böyle birazcığını alayım. Ziyan olmasın. Çünkü şekerli bir çörek yaptık ya. Çok fazla da şey olmasın.
Ama zaten çok incecik gezdireceğiz. Çok değil.
O yüzden aynen çok olmasın şöyle.
O zaman sütün hepsini gezdirme.
Evet şöyle yo yo. Koyu olacak çünkü bu.
Hı hı.
Aman. Aman efendim. Aman efendim. Evet. Nermin'in Enfes Mutfağı'nda enfes lezzetler canlı canlı hazırlanmaya devam ediyor. Şöyle bakın. Güzel bir sos yaptık. Ben aklıma şu an ne geldi biliyor musunuz? Bu sosun içine limon suyu. Nasıl bir lezzet oluyor biliyor musunuz?
Ay ekşili ekşili.
Kız getirsene bir lokma.
Güzel olur mu gerçekten?
Tık tık sıkalım. Çok güzel olur.
Limon.
Emin misin?
Ben şaşırdım.
Şeyleri de yaparız ya, keklere.
Biliyorum ama şey. Bu tamam limon
Getir ya, bir lokma getir ya. Severiz.
Merak ettim şu an, çok merak.
Severiz. Nermin'in enfes. Birazını böyle yapalım, birazını limonla yapalım.
Bunda şimdi ne vardı sosta?
Oh! Pudra şekeri, süt. Şimdi birkaç damla da limon Serpil'i uğraştırıyorum.
Ay çok güzel görünüyor.
uğraştırmak iyi.
Oh! Oh! Şöyle bakın incecik. Çok azıcık Serpil. Bak bazısına sıktım, bazısına koymadım. Bakın efendim.
Hı.
Limonu sıkıyoruz. Bak doğaçlamaya evden biri olduk artık.
Ekşi sos.
Hepimiz evlerimizde kendimiz üretiyoruz. Böyle hemen diyoruz ki ay bu da buna çok yakışır. Bunu da gezdirivereyim üstüne diyorsunuz ya. Bakın nasıl limon koktu.
Ay kokuyor, evet çok güzel.
Vallahi hepsine gezdirdim. Çünkü biliyorum ki çok aynen çok lezzetli olacak.
Limonlu kek gibi. Hani böyle.
Bence bu kadar yeterli.
Ay çok güzel.
Serpil nasıl? Doyulur mu, doyulur mu? Söyle bakayım.
O zaman ben bir doyulur muyu söyleyeyim aynen.
<laughs> Doyulur mu, doyulur mu?
Tatlı dile güle yüze, doyulur mu doyulur mu?
Yeter bence gel.
Aşkına bakışan göze, doyulur mu doyulur mu?
Öbürünü de alalım. Onu da versin.
Doyulur mu doyulur mu? Canana kıyılır mı? Cananına kıyanlar hakkın kulu sayılır mı? Hem bahara hem yaza, yarın ettekleri naza, yar aşkına çalan saza, doyulur mu doyulur mu? Doyulur mu doyulur mu? Canana kıyılır mı? Cananına kıyanlar hakkın kulu sayılır mı? Doyulur mu doyulur mu? Nermin'in mutfağına doyulur mu? Cananına kıyanlar hakkın kulu sayılır mı?
Doyulur mu, doyulur mu?
<laughs> Yiyormuşum.
Su böreğine doyulur.
<laughs> Aslında öyle bir yemek lazım ya.
<laughs> Direkt dalacağım şimdi. Bence de doyulmaz efendim.
Evet, bakın efsane oldu. Çıtır çıtır ve asla tepsiye yapışmayan harika bir tarif.
Ben yedim.
Bir yandan da patlıcanlarımızı Serpil artık başlayalım. Süre sıkıntısı yaşamayalım.
Ay çok güzel kokuyor.
İnanılmaz lezzetli.
Ben dayanamıyorum.
Dayan dayan, bak sana sofra kuruyorum orada.
Dayanamıyorum.
Soframız orada hazırlanıyor. Az daha dayan.
Şuradan misafir ayıp olmaz. Şuradan bir peynir yürüteyim bari ben çaktırmadan.
Al, al, olmaz olmaz.
Görmemiş gibi yapın herkes.
Tepsi senin bebeğim. İnanılmaz pratik. Misafirleriniz geldiğinde çarçabuk hazırlayacağınız, geceden hazırlayıp sabaha pişireceğiniz efsane bir tarif. Bütün detaylarıyla paylaştık. Kaçıranlar olduysa efendim Kanal 7'nin YouTube sayfasından, Nermin'in Enfes Mutfağı'ndan, Nermin Gül'ün sayfasından her yerden bulabilirsiniz <laughs> tarifleri.
Evde direkt yapacağım.
Ama tabii ki takip etmeniz gerekiyor efendim. Bizi takip edin. Bizi takip eden kazanır.
Beni de takip et. Hepimiz takip edelim.
<laughs> Evet efendim.
Bu şeye döndü değil mi? Yeni dönem artık. Herkesin takipleşme.
Aynen öyle.
Eskiden böyle bir şey yoktu.
Takibe takip.
Şimdi sosyal medya her şey.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.